Ses yok.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Türkiye'nin siyasetini de gündemini de konuşmaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz bu programlarda ağırladığımız siyasi figürlerle özellikle ülkenin içinde bulunduğu memleketin sıkıntılarını, sorunlarını özellikle konuşmaya gayret gösteriyoruz. Ama bir gazeteci büyüğümüz şimdi yayında konuk. Karşınızda Yeni Ankara Gazetesi yazarı Sayın Erol Tosun var. İzniniz olursa Sayın Tosun'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim. Erol Bey, şimdi tabii ülkenin gündemi çok yoğun. Hem ekonomik koşulların geldiği durum, hem içinde bulunduğumuz siyasi atmosfer, hem iç hem dış politikayla ilgili gelişmeler.
Evet.
Hepimizin çok yakından takip ettiği konu başlıkları. Emekli maaşları, emekli ikramiyeleri elbette en çok konuşulan konular ama biz biraz bugün sizinle Cumhuriyet Halk Partisi'nin stratejisini, yeni dönem stratejisini konuşacağız. Değişimle beraber Cumhuriyet Halk Partisi enteresan işler yapıyor. Ve belki de bilmem ben en azından bir mecburiyet olarak gördüğüm bu yeni stratejiyi biraz daha iyi, yani daha böyle anlayabildiğimi düşünüyorum. Başka başka perspektiflerden biraz bu konuyu tartışmak istiyorum sizinle. Ne düşünüyorsunuz? Yani Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili olarak iktidar şu anda çok buna hazır hissetmiyor benim anladığım kadarıyla kendisini. Bunu dikkate aldığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği stratejiyi nasıl görüyorsunuz? Cumhurbaşkanı adayı belirleme sürecini nasıl okuyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz, doğru buluyor musunuz?
47 bin. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Sizinle daha önce yaptığımız programlarda şunu söylemiştim ben. Yani ne zaman yaptık ilk programı? 31 Mart seçimlerinden sonra 17 Nisan 2024'te yaptık. Seçimlerden 46 gün sonra yapılan bu şeyde, programda şunu söylemiştim. Yani bu yumuşama, gevşeme, bilmem ne falan işi yanlış, doğru değil.
Evet, evet, çok karşı.
Yumuşama işi doğru değil. Gevşeme işi doğru değil. Bunu ısrarla ve ısrarla söylemiştim. Ve sizinle 27 Eylül'de bir program daha yapmıştık 2024'te. O programda da şunu söylemiştim.
Hı hı.
İnşallah ben mahcup olurum demiştim. Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği siyasetin yanlış olduğunu, doğru olursa ben mahcup olmak isterim demiştim.
Hı hı.
Benim iddiamın doğru olduğu anlaşıldı Naime Hanım. Niye anlaşıldı? Ben iddialı bir siyasetçiyim. Onu söyleyeyim size. Yani belki soracaksınız, istifa ettim Cumhuriyet Halk Partisi'nden ama Tabii ki siyasetçiliğimiz devam ediyor.
Hı hı.
Ülke bizim. O nedenle burada şu var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği yöntem hemen erken seçim olması gerekirken ben Yeni Ankara Gazetesi'nde de en az 10 defa köşe yazısı yazdım. Erken seçim olmalı, erken seçim olmalı diye. Kamuoyu ne yaptı?
Hı.
Kamuoyu milletvekillerinin emekliliğini bekliyor Cumhuriyet Halk Partisi. Milletvekilleri emekli olmadan erken seçim istemeyecek şeyini kendi üzerine aldı. Efendim ilk önce dedi ki Özgür Özel Bey, ya işte 2,5 senden 2,5 benden, yumuşama, gevşeme, öbürü bilmem ne derken en son yani yumuşama gevşemenin sonucu belediye başkanları görevden alınmaya başlandı. Operasyon, Cumhuriyet Halk Partisi'ne operasyonlar yapıldı gibi birçok şey. Ben haklı çıkmanın gururunu yaşıyorum şu anda. Yani bu konuda haklı çıkmanın gururunu yaşıyorum. Niye? Keşke ben haklı çıkmasaydım. Şahıs olarak ben önemli değilim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kimliği önemli. Onu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
O nedenle Cumhuriyet Halk Partisi kendi jargonuna uygun muhalefeti yapamamıştır. Onu söylüyorum size. Bu AKP'den alınan, MHP'den alınan, işte yani iktidar partisinden alınan belediyelerin rezaletini konuşmadan biz yumuşama gevşeme konuştuk. Halen de ona devam ediyoruz. Yumuşama gevşemenin sonucunu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez yöneticileri, Genel Başkan başta olmak üzere gördüler. Evet, buyurun.
Şimdi istifa ettiniz, o konuya da girelim. Bir taraftan tabii Türkiye'de bir milletvekili transferi durumları var. Yani özellikle AK Parti mümkün olduğu kadar kendi safını sıklaştırmaya, milletvekili sayısını artırmaya çalışıyor. Öte yandan Cumhuriyet Partisi'ne gelen siyasetçiler var.
Evet.
Ama sizin tepki gösterdiğinizde bir isim var. Sizi istifaya sürükleyen bir süreç yaşandı.
Evet.
Biraz ayrıntı mısınız?
Şimdi şöyle, bu vatandaş, ben biliyorsunuz 28. dönemde milletvekili adayıydım bölgede. Ve öyle bir adayız ki 11 tane İYİP'in, işte ittifak ortağımız İYİP'in adayı var. Bizim partinin de 4 ve 5'ini onlar işgal etti. Onu söylemeye çalışıyorum. Ona rağmen biz yüreğimize bastık. Benim milletvekilliğim gitti. Çok çok umurumda değil gerçekten. Bunu defalarca söylüyorum. Yani ben bugün parlamentoda olsam ne olacak, olmasam ne olacak? Önemli olan Cumhurbaşkanlığını kazanmaktı. Benim hedefimde o vardı. Cumhurbaşkanlığını kazanmamamız için bu adı geçen vatandaş, ismini anmıyorum. Çünkü benim muhatabım değil, benim seviyemde birisi de değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Niye?
Kendi partisine ihanet eden bir adam. Onu şöyle söyleyeyim. Sokakta şunu söyledi. Yani kime vereceksiniz oyu? İşte gidiyoruz Çubuk'ta bu lafı duyuyoruz. Gidiyoruz Pursaklar'da bu lafı duyuyoruz. Gidiyoruz Güdül'de bu lafı duyuyoruz. İlgili vatandaş diyor ki ve onun gittiği sivil toplum kuruluşuna ben de gittim. Onun gittiği kıraathanelere biz de konuşmacı olarak gittik. O nedenle burada adam ısrarla kime vereceksiniz ya?
Aha.
Tabii ki reise sahip çıkacaksınız diyen bir adamın partiye transfer edilmesi ve bizdeki oy ağırlığı olan Alevi insanları da böyle hakir görerek bir takım laflar ederek böyle şey yapmıyor. Halbuki şöyle düşündüğünüzde kendi genel başkanı da o zamanki partisinin genel başkanı, İYİP'in genel başkanı da Cumhurbaşkanı yardımcısı adayıydı. Efendime söyleyeyim, tepe tepe kullandığı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı da, başkanı da o Cumhurbaşkanı yardımcısıydı. Dolayısıyla onlara da oy vermemiş adam. Artı Ankara'nın billboardlarının tamamı bunun şirketinin sorumluluğunda. Bir tane Kemal Kılıçdaroğlu fotoğrafı görmedik biz billboardlarda Naime Hanım. Yani içimi acıtan bunlar olduğu için ben bu vatandaşın gelişine tepki gösterdim. Artı insanlar şunu söylüyor. 39 milletvekili verirken neredeydin? Erol Tosun diyorlar. Ha ben yerimdeydim. Ha hiç kimse örnek anlamında söylüyorum. Mehmet Haberal Kılıçdaroğlu döneminde milletvekili olduysa, Abdüllatif Şener milletvekili olduysa, Mehmet Bekaroğlu, İlhan Kesici milletvekili olduysa, bunların hiçbirisinin hakkında tefeci, işte rüşvetçi, tehditçi, şantajcı, imar yolsuzu diyebilir miyiz? Herkesin tabii ki sağ partilerle bu parti ittifak olarak ortak aday da tespit edecek. Ortak aday da tespit etti, devam etti. Ha, İYİP Genel Başkanı, o zamanki Genel Başkan farklı şekilde masada oturdu, kalktı, bilmem ne yaptı falan filan etti. O nedenle sürece zarar verdi. Bunun gibi şu anda partiye transfer edilen ismin karşısında her türlü şaibe var. Her türlü şaibe olan bir adamı bu partiye getireceksek o zaman hayırdır kardeşim ya, bizim yerimiz yok burada. Bizim bir duruşumuz var.
Peki.
O duruşu bozmam. İlkeli olmak çok kolay. İnsanın prensiplerini uygulaması, yani şu kolay zamanlarda ilkeli olursunuz.
Aha.
Zor zamanlarda ilkeli olmak zordur. Ben zor zamanlarda ilkeli bir duruş sergiledim. Niye?
Erol Bey, bir şey sorabilir miyim?
Böyle olmak. Evet.
Tamam. Erol Bey, bir şey sorabilir miyim? Bu süreci çok yakından takip eden ve bilen, hakim olan bir isimsiniz ve siz partinin de büyüklerindensiniz. Yani Özgür Özel'le özel bir görüşmeyi gayet rahatlıkla yaparak aslında mevcut durumu aktarabilecek bir hukukunuz, yakınlığınız, ve partide siyasi abiliğiniz zaten var. Yani böyle bir girişimde bulunmak
Hayır, yok o. O yok, o yok, o yok. Ona itiraz ederim. Niye itiraz ederim? Biz o yolu aşmaya çalıştık. Ha, bizim adımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun adamı bilmem ne. Halbuki Kemal Kılıçdaroğlu'yla ne alakası var bu işin? Yani bu işin hiç uzaktan yakından Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ile alakalı. Ben Genel Başkan'la görüşmek için gayret gösterdim.
Aha.
Yani onlardan teklif gelir diye bekledik. Gelmeyince görüşmemiz lazım, izah etmemiz lazım, gidilen yol yol değil falan diye. Ama birileri böyle etrafında şey kurduğu için böyle dar bir ekip var. O dar ekip maalesef genel başkanın etrafını örmüş. O oraya yanaşma şansımız yok. Onu söyleyeyim. Evet.
Öyle mi? Yani işte konuşarak izah edebilir, bilmediği bir şey de varsa aktarabilir miydiniz? O fırsat yaratılabilir miydi?
Ya işte onu aktaralım dedik. O şansımız yok. O şansımız olmadı maalesef. O şansımız olmadı.
Anladım. Anladım.
O şansı bize verdirmediler diyeyim.
Peki şimdi
Öyle söyleyeyim. Çünkü genel başkan küçük dar bir ekiple çalışıyor. O dar ekibin ne gösteriyorsa ona göre hareket ediyor. Çünkü süreci öyle görüyorum ben. Süreci öyle görüyorum. Yani Cumhurbaşkanlığı adaylığında da öyle. Evet.
anladım. Şimdi oraya geleceğim. Bir taraftan da tabii hani erken açıklandı, geç oldu, zaman var yok. İşte mesela erken seçim, hemen seçim, derhal seçim diyor Cumhuriyet Halk Partisi üst yönetimi. Ama belli ki iktidar partisi yani böyle 2025'in Ekim'i Kasım'ı, 26'nın Ekim'i Kasım'ı gibi değil, 27'nin ortaları gibi falan böyle bir tarih kendince işaret ediyor.
Evet.
Ve bir yandan da Cumhurbaşkanı Erdoğan koltuğunda kalabilmek için farklı senaryolar hayata geçirmek mahiyetinde bir zemin arıyor.
Evet.
Ama gel şimdi bir süreç var. 23 Mart tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri ön seçim için Ekrem İmamoğlu adına sandığa gidecekler. Bir yandan da tabii enteresan üçlü bir zirve yapılıp bir mutabakat sağlanmış gibi fotoğraflar verilse de Mansur Yavaş zaman zaman yaptığı dikkat çeken açıklamalarla öne çıkıyor. Şimdi bütün bunları nasıl görmek lazım? Satır aralarını nasıl okumak lazım? Siz nasıl toparlıyorsunuz?
Evet.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi Mansur Yavaş oradan bir şey çıkarmaya çalışıyor. Onu da anlamakta zorluk çekiyorum. Şöyle, bu işte ön seçim falan olayı yanlış bir olay bana göre. Ben yanlış değerlendirilenlerden birisiyim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda 1,5 milyon ya da 1 milyon 600 bin üyesi varsa, bunun yarın 600 bini oy kullanmaya gelirse, 1 milyonu gelmezse siz adayı böyle topal ayak bırakırsınız. Onu söylüyorum size. Ya bunun adı ön seçim değil, ne olur? Referandum olur. Benim değerlendirmem o. Yani çünkü ön seçim iki adayla, üç adayla, birden fazla adayla olur. Yani seçimse adı onu söylemeye çalışıyorum. Yani muhtar adayı bilen olsanız öyle yani. İki kişi yarışıyorsa olur. Burada yarışma yok. Burada bir referandum var. Şu anda Sayın İmamoğlu onu referanduma döktü. Mümkün olduğunca işte çok fazla üye gelsin, bilmem ne yapsın falan diyor. Ha, boş yere şu anda Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütleri, il örgütleri bu işin yorgunluğunu yaşayacaklar. Hiç gerek yok. Pat diye o zaman Cumhurbaşkanı adayını açıklarsınız, yola düşersiniz. Meydan mitingleri yaparsınız. İşte efendim ziyaretler yaparsınız, kabuller yaparsınız falan filan. Şimdi Mansur Yavaş burada şey çıkarıyor. Yani mesela genel merkez karar almış. Genel merkez karar almış. Diyor ki genel merkez. Genel merkez şunu söylüyor. Ya işte biz üçlü karar aldık böyle böyle. Ama siz buna uymuyorsunuz. Uymadığınızı söylüyorsunuz. Uymadığınızı söylüyorsunuz. Niye uymuyorsunuz buna? Ha, ben zamanı gelince konuşurum. Genel başkan diyor ki erken seçim. Sen diyorsun ki daha seçime 2 sene var, 3 sene var. Yani böyle bir yanlışlığı var Mansur Yavaş'ın da. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani sanki orada sel önünden kütük kapma gibi bir öne geçme operasyonu var. Ben öyle değerlendiriyorum. Yani Ekrem İmamoğlu'yla yan yana görüntü, Özgür Özel'le yan yana görüntü ama araya laf giydirmesi yapıyor. Ne? Ya seçime daha 2 sene var, 3 sene var, ben bilmem nereye odaklandım falan filan diyor. Halbuki öyle değil. Yani İmamoğlu ceza alırsa nasıl olsa bana mahkum bilmem ne pozisyonunda. Böyle bir şeyimiz var maalesef. Yani Mansur Yavaş açısından. Az konuşayım, işte benim nasıl olsa Cumhurbaşkanı adaylığı affedersiniz kucağıma gelecek pozisyonunda böyle bir şey var. Yani böyle bir gizli yatış var. Bazen de öyle bir az konuşup dediğim gibi daha seçime 3 yıl var, ne gerek var? Ön seçime ben girmeyeceğim falan filan. Şunu söyleyemiyor. Partim hangi kararı alırsa ben ona uyarım demiyor. Diyemiyor.
Hı hı.
Niye? Yedekte tutuyor. Abi başka şey daha var. Yani bu sağ basın 150 gazete, 500 tane televizyon, hiçbirisi Mansur Yavaş aleyhine bir laf etmiyor. Herkes Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu. Yani böyle de bir handikap var. Bunu da bilmekte yarar var. Buyurun.
Bunu işaret ettiğinize göre yani bunu satır aralarında sizin yakaladığınız bir şeyler olmalı.
Evet.
Hani dediniz ya 150 televizyon, 300 tane gazete Mansur Yavaş hakkında bir cümle bir şey yazmıyorsa bunu da bir durup düşünmek lazım diye. Neyi kastettiniz?
Ya şöyle, yani siz işte mesela şu andaki iktidar partisinin başındaki vatandaşın diploma sıkıntısı 30 yıldır devam ediyor. Bir fotokopiyle 30 yıldır adam memleketi idare ediyor. Hiç kimse ona bir şey demiyor. Ama öbür taraftan adamın mevcut diplomasını iptal etmek için 40 elden, 50 elden saldırı var. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani ama öbür taraftan kütük kapma. Anadolu'da öyle bir laf var. Öyle bir dertte yani. Niyeyse onu anlamadım yani. Araya laf sıkıştırarak, araya bilmem ne yaparak. Ya şunu genel merkez yönetiminin zavallılığı da burada. Demiyor ki ya kardeşim niye konuşuyorsun burada?
Aha.
Ne demek bu? Hayırdır ne yapmaya çalışıyorsun demiyor.
Anladım.
Anlatabildim mi? Diyemiyor. Yani böyle de bir sıkıntı var. Niye demiyorsunuz? Niye diyemiyorsunuz Mansur Yavaş'a? Yani kardeşim biz seçim hemen erken seçim isterken sen niye genel merkeze çağırın? Deyin ki sen nasıl böyle bir laf edersin daha seçime 3 yıl var diye. Biz hemen seçim diyoruz. Sözde hemen seçim diyor. Ama geçmiş olsun. Yani bu saatte erken seçim denmez. Onu 31 Mart akşamı söyleyecekti Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez Yöneticileri. Evet.
Anladım. Anladım. Peki. Çok teşekkür ederim.
Satır aralarını izah ettim. Satır aralarını izah ettim.
<laughs> Tamam.
İzah ettim.
Tamam.
Şimdi başka şeyler. Bakın diyor ki Genel Başkan Özgür Özel Bey ya diyor bu Mansur Yavaş'ın emaneti diyor gelen milletvekiliyle ilgili. Adam diyor ki ben kendime kefil olurum diyor. Ha böyle de Özgür Özel'i boşa düşürüyor. Buna da çıt yok.
Hı hı.
Şimdi hangisini konuşalım?
Hı hı.
Evet.
Evet, peki. Sayın Tosun çok teşekkür ederim. Bu kısacık zamanda mümkün olduğu kadar analiz etmeye çalıştık. Türkiye'nin içinde bulunduğu sıkıntılardan yola çıkarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği stratejiyi zaman zaman, zaman zaman demeyeyim daha sıklıkla bir araya gelerek ülkenin yeni sürecini konuşmak için sizden söz istiyorum o zaman.
Evet.
Olur mu?
Biz her zaman hazırız. Hazırız.
Çok,
Her zaman hazırız. Ne demek? Her zaman hazırız.
çok teşekkür
Ya yani vatanda ya şu anda ülkede konuşmak yasak. Yürüme günah değil. Onun dışında her şey günah. Biz konuşacağız, konuşacağız, konuşacağız. Doğru bildiğimiz yolda da devam edeceğiz. Yani insanlar bana diyor ki yazılarımdan dolayı ya Sincan'a mı gideceksin, Silivri'ye mi gideceksin? Ya canları sağ olsun. Hiç önemli değil. Bizim valizimiz hazır. Her gün, her gün gitmeye hazırız. Niye? Yeter ki ülke düzlüğe çıksın. Yeter ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelsin.
Evet.
Bizim derdimiz o. Evet.
Evet, çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Kolaylıklar dilerim. Vakit ayırdığınız için de müteşekkirim.
Ben teşekkür ediyorum. Selamlar. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Yeni Ankara Gazetesi yazarı Sayın Erol Tosun canlı yayında Trend Siyaset Özel'de konuğumuzdu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset çok değil bir dakika sonra yeni bir konukla devam edecek. Bizden ayrılmayın.